Boş verin. Buyurun, rahat rahat oturun evinizde. Çayınızı yudumlayın, keyifle. Pembe dizilerle dolu gecenizde, inanın hiç gerek yok anlamaya, olup biten nedir diye memlekette. Yormayın kafanızı gerçeklere. Nasıl olsa düşünenler var yerinize. Merak etmeyin zulüm altında yaşayanları Silivri'de, eğer yakınınız değilse. İftiralar meşruyet kazanırken mahkemede boş verin. Darbecidir deyip geçiştirin işte. Hiç taşımayın yüreğinizde endişe. Kaç yıl yemiş, size ne? Yatacak enikonu on beş yirmi sene. İtimat edin. Mesleğim kalemimdir diyenlere. Mürekkebini kimin koyduğunu bile bile. Paye verin kanal kanal gezenlere. Hani okumadan tahmin edebilenlere. Kahin gibi darbeyi sezenlere. Birçok şey söylemek istesem de size, anladınız neyi kastettiğimi elbette. Adaletin iflas ettiği böyle bir dönemde, hala diyorsan utanmadan bana ne? Yazık. Senin için harcanan emeğe, adam gibi yaşayasın diye.